Hoplayalım, zıplayalım, elmaları toplayalım. Hoplayalım, zıplayalım. Yat yat, elmacı geldi. Ya Allah!
Hoplayalım, zıplayalım, daldan elma toplayalım. Hoplayalım, zıplayalım, daldan elma toplayalım. Hoplayalım, zıplayalım, daldan elma toplayalım. Elmacı geldi, saklan, elmacı geldi, saklan, saklan, saklan.
Hemen, hemen elmayı yedi. Bakın çocuklar, elma burada. Evet, elmacı gitti. Elmayı alabilecek hangisi? Kaldır bakayım. Bildin. Şimdi kediyi boyama hakkın var. Seç bir renk. Hangi renk sen aldın babacığım? Onu mu aldın? Hadi kedinin gözünü boya. Sadece kedinin gözünü boya. Hadi babacığım.
Oy bitiyor yeni.
Gözünü boya, so- sonra tekrar oyuna başlayacağız, tamam mı? Kedinin gözünü boya. Kedinin diğer gözünü de boya bakayım. Aferin oğluma.
Koy.
Evet, hoplayalım, zıplayalım, daldan elma toplayalım.
Daldan elma toplayalım, hoplayalım, zıplayalım, daldan elma toplayalım. Elmacı geldi, saklan, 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 saklan.
Hemen elmayı değiştireyim ben bu sefer. Bu sefer bunu koyayım. Eymen, Eymen bu sefer bunu bulamayabilir. Evet, gelebilirsin. Elmanı al bakayım, elmanı. Aa, bilemedi. Tekrar gel. Hoplayalım.
Zıplayalım, daldan elma toplayalım. Hoplayalım, zıplayalım, daldan elma toplayalım. Elmacı geldi. Ya elma saklan, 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 saklan.
Saklandı. Evet. Şimdi gel bul. Şimdi gel bul. Bakalım bulacak mı Elman? Eymen. Evet buldun, gel boya. Gel boya. Gel bakayım boya. Gel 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 gel. Boyamanı yap. Boya bakayım. Şimdi kedinin kulağını boya. Hadi bakayım. Yeşil renk. Kedinin kulağını boyayabilirsin babacığım.
Kulağını mı?
Evet, kulağını boya hadi. Kedinin kulağını boya yeşili. Çabuk ol. Elmacı gelmeden boyamalıyız. Çabuk ol. Elmacı gelmeden boyayalım kedinin kulağını. Hadi bakayım babacığım.
Bulduk.
Ona boyadık. Hoplayalım, zıplayalım. Daldan ben bunu şimdi saklayayım, ben bunu, bunu buraya koyayım. Bunu buraya koyayım. Heh.
Hoplayalım, zıplayalım, daldan elma toplayalım. Hoplayalım, zıplayalım, daldan elma toplayalım. Yat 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 yat, elmacı geldi. Elmacı geldi, yat.
Evet, bunu nerede? Evet. Evet, gelebilirsin. Gel bakalım. Gel bakalım. Acaba hangisinde? Aa, bulamadı. Hoplayalım, zıplayalım. Daldan elma toplayalım.
Zıplayalım, daldan elma toplayalım. Elmacı geldi. Saklan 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 saklan.
Gel bul. Hadi gel bul. Gel bul. Evet buldu. Hemen seç, boyanı seç. Hmm. Şimdi kedinin ayağını boya. Şimdi kedinin ayağını boya. Hadi ayağını boya.
Amca.
Yankee Doodle, keep it up. Yankee Doodle Dandy, mind the music and the step, and with the
Güzel boyuyor. Kediciğin ayağını sarıya boyuyor Eymen. Çok tatlı bir kedicik Eymen ha. Hop oldu mu? Bakalım. Tamam. Hoplayalım, zıplayalım.
Daldan elma toplayalım, hoplayalım, zıplayalım. Daldan elma toplayalım, hoplayalım, zıplayalım. Daldan elma topla. Aha elmacı geldi. Elmacı saklan. Saklan. Ben hemen bunu değiştireyim.
Bunu buna koyayım. Bunu da buna koyayım. Bu sefer Eymen bunu bulamayacak. Bakın burada. Bulamayacak. Evet Eymen gelebilirsin. Bakayım. Evet buldu. Şimdi Eymen tokasını boya. Tokasını boya. Bak saç tokası var ya burada. Onu boya. Hadi bakalım. Hmm.
Pembe.
Pembe. Çok güzel olur pembe. Pembeyi boyayacak şimdi.
Aa bu toka.
Evet toka. Onu, evet onu, onu pembeye boya. Hadi bakayım babacığım. Boyadın mı? Pembeyi güzelce boya. Evet. Boya çabuk, elmacı gelmeden çabuk. Hoplayalım, zıplayalım, elmaları toplayalım. Hoplayalım, zıplayalım. Yat yat, elmacı geldi. Ya Allah. Elmacı geldi. Elmacı geldi. Hemen, hemen saklayalım. Saklayalım. Buraya koyduk. Evet, gelebilirsin. Acaba hangisinde? Buldu, elmayı buldu. Hemen boya. Kedinin bacağına boya. Çabuk çabuk, elmacı gelecek. Turuncu, tamam. Turuncuya boyayabilirsin oğlum. Boya. Çabuk bacağına boya. Evet elmacı gelecek. Çabuk ol boya. <laughs> Elmacı geliyor. Elmacı geliyor, boya. Evet boyadı. Hadi hoplayalım, zıplayalım.
Daldan elma toplayalım, hoplayalım, zıplayalım. Daldan elma toplayalım, hoplayalım. Aa geldi, elmacı geliyor. Kaç, saklan, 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 elmacı geliyor.
Saklan saklan saklan. Şimdi buraya koyduk arkadaşlar. Evet gelebilirsin. Koş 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 koş. Hangisi? Evet doğru buldu. Boya. Kedinin yüzünü boya.
Mavi.
Mavi çok güzel. Boya bakayım.
Buyurmuyor.
Evet. Yüzünü boya aşkım, yüzünü boya. Hadi.
Bu.
Evet. Kediciyi artık boya.
Geldi.
Yok buralar, buralar da boya. Buralar da boya aşkım. Boya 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 boya, biraz daha boya.
Geldi.
Yüzünü boya. Boya ama biraz daha boya aşkım.
Bitti.
Evet. Koş. Koş elma, elma koparmaya.
Hoplayalım, zıplayalım, daldan elma toplayalım. Hop bir iki, bir iki, elmalar geldi, elmacı geldi evimize. Eymen elmaları kopardı. Bir bir kopardı elma. Eymen, elman, Eymen. <laughs> Geldi. Ya saklan, saklan, saklan.
Saklandı. Koş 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 koş. Acaba hangisinde? Acaba hangisinde? Gel bakalım gel. Doğru bildin. Kediyi komple boya, tamam mı Eymen? Bak buralarını falan boya böyle. Komple boyamak. Hadi babacığım. Elmacı gelmeden çabuk. Evet Eymen yine yeşili aldı. Yine yeşili tercih etti. Evet. Bakalım. Tamam sana ödül olarak şey diyorum. Güneşi de boya. Tamam mı? Güneşi sarıya boya bence. Güneşi sarıya boya. Elmacı, elmacı uyumaya gitmiş. Elmacı uyumaya gitmiş. Sarıya boyayacak. Aferin sarıya boya. Aferin oğlum. Aferin. Güneş bitti. Şimdi kelebek kaldı. Kelebeğe de boya. Bak burada kelebek var. Kelebek. Hadi oğlum. Kelebeğe de boya.
Eymen kelebeği bence pembeye boya, pembeye. Sarı ile pembe karışımı. Eymen boya, kelebeği pembeye boya. Hadi boya babacığım. Boya bakayım, boya boya boya. Evet. Bitirdi, kelebeği de bitirdi. Şimdi çimenler kaldı. Eymen çimleri boya. Çimleri de yeşile boya. Yeşile yeşile. Hadi bakalım, elmacı uyuyor. Uyanmadan çabuk boya. Yeşile boya aşkım. Hoplayalım zıplayalım. Kediyi yeşile boyayalım. Hoplayalım zıplayalım. Elmaları yiyelim. Hadi bakalım. Boya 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 boya. Boya bakayım. Aferin oğluma. Çok güzel boyadı ya. Yeşile çok güzel boyadı Eymen, harikasın. Evet. Eymen sonra bitirdi boyayı. Kedimizi boyadı. Bakalım nasıl oldu kedimiz. Eymen dur bakayım. Eymen dur bakayım. Eymen dur bakayım. Oo, Eymen çok güzel yapmışsın ha kediyi. Çok güzel yapmışsın babacığım. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Biz Eymen'le daha bir sürü oyunlar oynayacağız. Sizleri de bekleriz. Sizleri de aramızda görmek isteriz. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Eymen el salla oğlum, el salla.